İşte haklı bir serzeniş. Bir kısa yolu yok mu? Ortalığı toparlamanın, notları hafızaya atmanın ya da fenomen olmanın bir kısa yolu yok mu? Keşke olsa ama kazanmanın bir kısa yolu var. GNÇ. Mesela en heyecanlı yerinde Gigabyte mı bitti? GNÇ'de çatlatıyoruz, gigabyte'ları kazanıyoruz. Aa, yıldız mı kaydı? GNÇ Galaxy'de yıldızları kaydırıp indirimi kapıyoruz. Bedava Cino kahvelerimize ekstra genel kültür şat ekletiyoruz. E boşuna demiyoruz. Tüm bunları ve daha fazlasını kazanmanın kısa yolu GNÇ. Gel bence.
Evinizin dekorasyonu için profesyonel yardıma ne dersiniz? Enza Home Mimari Hizmetiyle evinizi dekore etmek çok kolay. İster evinizde, isterseniz Enza Home mağazalarında. Üstelik ücretsiz. Eviniz şimdi en çok siz.
Annem, sen de aralarına katılabilirsin, yaparsın dedi.
İstersen yaparsın.
Süt burger, bol bol sütlü ve ballı.
İçindeki güce güven.
İçindeki gücü göster.
Okula dönüş heyecanında sağlam kartlı olmak var. Eğitim ve giyim alışverişinde toplamda 200 TL indirim, vade farksız sonradan 5 taksit imkanı var. Henüz Kuveyt Türklü değilseniz siz de mobilden görüntülü görüşmeyle Kuveyt Türklü olup hemen sağlam karta başvurun. Bu devirde Kuveyt Türklü olmak var.
Yemek sonrası gözler hemen tatlı bir şey aradı ama yok ki. İyi ki Getir var. Getir'de mutluluk var. Damak baklavayı şimdi sipariş et, dakikalar içinde getirelim.
Getir bir mutluluk, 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 getir.
Efendim hayırlı olsun. Bağımsız ekspertiz belgesi. 12 ay 20.000 kilometre garanti. 20 gün içinde iade.
Kesin bir şey çıkacak. Kesin bir şey çıkacak.
İyi ki geldik.
Kesin bir şey çıkacak.
Kesin bir şey çıkacak.
Ah, konuştu.
Doğru konuştu.
Kesin bir şey çıkacak demiştim.
Bir şey çıkmaz. Diyelim çıktı. Otoplast'ta çözümünüz var. İkinci elde artısına güvenin, yıllarca rahat edin.
Okula dönüşte fırsat zili Trendyol'da çalıyor. İlk önce kalemleri, sonra defterleri, sonra elektronik ürünleri, sonra da giyim ihtiyaçlarını beklediğin fiyatlarla al. Okul alışverişini kolayca tamamla.
Yeni telefonumu görmüş müydün? Resmen ortadan ikiye katlanıyor.
Telefonumu seviyorum ben. Asla değiştirmeyi düşünmem bile.
Bellona'da kapınıza gelen fırsatlar devam ediyor. Dienza koltuk takımı 16.999 liraya, Dienza yemek odası takımı 14.270 liraya, Dienza yatak odası takımı 19.780 liraya Bellona'da sizi bekliyor. Üstelik Yapı Kredi World'e özel fırsatlarla.
Lezzet denince hemen akla gelen Little Caesars Pizza'dan sepette %30 indirim Trendyol Yemek'te. Sen de sipariş ver. Ay sonuna kadar taptaze hamurlu pizzaların ve enfes yan ürünlerin tadını indirimli çıkar.
Trendyol yemek, yemeğin sıcak olacak.
Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna uzun mesafeler vardır. Ama uzakları yakın etmekse işiniz, memleketin her evi size eşit mesafededir. Sen mi yaptın bunu? Aferin sana.
Türk Telekom'u var
Türkiye'nin 81 ilindeki mağazalardan saha ekiplerine, dijital kanallardan çağrı merkezine, Türkiye'nin dört bir yanında muhatabınız yanınızda. Türk Telekom değerli hissettirir.
Gonca!
Ne dersin?
Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna uzun mesafeler vardır. Ama uzakları yakın etmekse işiniz, memleketin her evi size eşit mesafededir. Sen mi yaptın bunu? Aferin sana.
Türk Telekom'u var
Türkiye'nin 81 ilindeki mağazalardan saha ekiplerine, dijital kanallardan çağrı merkezine, Türkiye'nin dört bir yanında muhatabınız yanınızda. Türk Telekom değerli hissettirir.
Okula dönüşte fırsat zili Trendyol'da çalıyor. Yeni döneme başlayacak tüm öğrencilere harika çantalar, kırtasiye ürünleri ve çok daha fazlası okula dönüş fırsatlarında. Hemen uygulamaya gir, hesaplı fiyatlarla okul alışverişini tamamla.
Ah, işe ara vermek çok güzel.
Görmezden gel. Kafayı dağıtamıyor musun? Buz gibi bir Snickers seni rahatlatır.
Hiç konuşmasak bile yanımda kal yeter. Elin elimde dururken öyle burada olduğunu bilmem her şeye değer.
Amazon Prime üyeliğiyle bedava ve hızlı kargo, 10 ürün ve üzerine %10 indirim ve Prime Video ayda sadece 7.90 TL.
Çeşit çeşit popkek var. Hangisine doyayım?
Her seçiş bir vazgeçiş Erkancığım.
Limonluya da doyamam ama senin yerin bir başka.
Bana mı açıldın sen?
Hayır, sen bana açıldın. Popkek, doymayana popkek, popkek.
Lezzet denince hemen akla gelen Little Caesars Pizza'dan sepette %30 indirim Trendyol Yemek'te. Sen de sipariş ver. Ay sonuna kadar taptaze hamurlu pizzaların ve enfes yan ürünlerin tadını indirimli çıkar.
Trendyol yemek, yemeği sıcak olacak.
Ondan sonra... Burada ne olmuş böyle? Nasıl alınacak bunların yenileri söyler misiniz?
QNB Finans Bank'ın avantajlı kredisiyle.
Gönüllere yine tercüman oldun.
Aylık 1,74'ten başlayan faiz oranlarıyla ihtiyaç kredisi QNB Finans Bank'ta. QNB Mobil'den müşterimiz olup hemen başvurun, beklenmedik masrafları dert etmeyin.
Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna uzun mesafeler vardır. Ama uzakları yakın etmekse işimiz, memleketin her evi size eşit mesafededir. Sen mi yaptın bunu? Aferin sana.
Türkiye'nin 81 ilindeki mağazalardan saha ekiplerine, dijital kanallardan çağrı merkezine, Türkiye'nin dört bir yanında muhatabınız yanınızda. Türk Telekom, değerli hissettirir.
İşbir Yatak'ta yatak, baza ve başlık 5990 TL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Visko yastık hediyeli.
Cassian Andor, wouldn't you rather give it all to something real?
This is what revolution looks like.
I'm tired of losing.
Kampanyaya doyamayanlar için yedikçe indirim devam ediyor. Dilediğin lezzette ilk siparişinden sonra 10, ikinciden sonra 15, üçüncüden sonra 20 TL indirim seni bekliyor. Hemen sipariş ver, yedikçe indirimin tadını çıkar.
Trendyol yemek, yemeği sıcak olacak.
Doğtaş'ta ikinci mobilya ve dekorasyon günleri kaçırılmayacak indirimlerle başladı. Teo Genç Odası sadece 6750 TL.
Evinde Doğtaş Sevki.
Efendim hayırlı olsun. Bağımsız ekspertiz belgesi. 12 ay 20.000 kilometre garanti. 20 gün içinde iade.
Kesin bir şey çıkacak. Kesin bir şey çıkacak.
İyi ki geldik.
Kesin bir şey çıkacak.
Kesin bir şey çıkacak.
Ah, konuştu.
Doğru konuştu.
Kesin bir şey çıkacak demiştim.
Bir şey çıkmaz. Diyelim çıktı. Otoplast'ta çözümünüz var. İkinci elde artısına güvenin, yıllarca rahat edin.
Lezzet denince hemen akla gelen Little Caesars Pizza'dan sepette %30 indirim Trendyol Yemek'te. Sen de sipariş ver. Ay sonuna kadar taptaze hamurlu pizzaların ve enfes yan ürünlerin tadını indirimli çıkar.
Trendyol yemek, yemeği sıcak olacak.
Son moda tasarımlar şimdi 24 ay taksit ve 6900 TL'ye varan indirim fırsatlarıyla Mondi Home'da. Bu cazip fırsatları kaçırmayın, evinizi yenileyin. Mondi Home, yenile hayatı.
Yorgunluk ve bitkinlik hayatın akışını engeller. Günde bir Pharmaton, içeriğindeki CB vitaminleri, demir ve bakır ile normal enerji oluşum metabolizmasına katkıda bulunur. Patentli ginseng G115 içeren Pharmaton'la hayatı dilediğin yönde, istediğin şekilde yaşa. Pharmaton'un 60 yıllık deneyimiyle içindeki gücü ortaya çıkar.
İkinci elde dolabın en kazançlı günleri başlıyor.
Sen de ürünlerini dolaba yükle, kazandıran alışveriş günlerinde indirimini seç, milyonlarca alıcı tarafından hızlıca satın alınsın.
Tırtıl yaprakla besleniyor. Yaprak neyle? Burada güneş ne zaman doğuyor? Ayın şekli neden değişir?
Petito zamanı.
Hoppa!
Petito! Çok merak ettim.
Deli mi?
Oo, her şeyi.
Var mısınız birlikte merak edelim, eğlenelim. Eti Petito'yla eğlen.
Niye mi bu kadar mutlular? Trendyol'dan iki al bir öde fırsatıyla harika pijamalar almışlar. Keyfini çıkarıyorlar da ondan. Tüm aileyi mutlu edecek Penti pijamalar için hadi uygulamaya.
Maddi.